Burada çok önemli bir notu da belirtmeliyiz. O da regresyon analizinin yapılabilmesi için hangi şartların var olması gerekmektedir. Yani hangi şartlar sağlanmalıdır ki regresyon analizi yapılabilsin? Tabi burada basit doğrusal regresyon analizinden bahsediyoruz. Öncelikle değişkenler arasında nötr olmayan bir korelasyon bulunmalıdır. Yani değişkenler arasında sıfır korelasyon olmamalıdır. Bir korelasyon bulunmalıdır. Aksi halde, yani aralarında hiçbir korelasyon bulunmayan değişkenler arasında temeli tahmin yapma olan regresyon analizinin yapılması anlamsız olacaktır. Birinci maddemiz budur. Bir ilişki mutlaka bulunmalıdır. R eşittir sıfır olmamalıdır. İkincisi, değişkenler arasında doğrusal bir ilişki bulunmalıdır. Burada şekil üzerinde görüyoruz. Eğer doğrusal ilişki olmazsa, örneğin burada otuza kadar x değerinin olduğunu görüyoruz. Burada da altmışa kadar y değerinin. Biz otuzdan daha büyük bir x değeri için, örneğin yüz, y'nin ne olacağını tahmin edemeyiz. Çünkü doğrusal bir ilişki yoksa buradan sonra biz verilerin sağa doğru aşağıya doğru kıvrılmayacağını, eğrisel bir hale gelmeyeceğini garanti edemeyiz. Dolayısıyla doğrusal bir ilişki yoksa tahmin yapmamız mümkün değildir. Şartlarımızdan ikincisi de budur. Üçüncüsü ise bağımlı değişken, yani buradaki y eşit aralıklı veya eşit oranlı ölçme düzeyinde. Hatırlayalım, en üst düzey ölçme düzeyleriydi bunlar. Eşit aralıklı veya eşit oranlı ölçme düzeyinde ve sürekli değişken olmalıdır. Yani süreksiz değişken olmamalıdır. Bağımsız değişkenin de bu özelliklere sahip olması beklenir. Bu olursa güzel olur. Ancak eğer bağımsız değişken kategorik olursa, örneğin eğitim durumu kategorik bir değişkendir. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite şeklinde bunu ifade edebiliriz. Ama biz bunu sıfır, bir, iki, üç şeklinde sayısal bir hale dönüştürebilir ve regresyon analizimizi yapabiliriz. Bunu da ileride anlatacağız. Yine dördüncü maddemiz ise her iki değişken de normal dağılım göstermelidir. Çünkü regresyon analizi aşırı uç değerlerden ve dağılım özelliklerinden ciddi olarak etkilenmektedir. Bundan dolayı normal dağılım olmalıdır. Uç değerler veri setimiz içerisinde bulunmamalıdır. Bu şartların sağlanmasıyla birlikte regresyon analizinin yapılabilmesi mümkündür. Şimdi sırasıyla B, A ve E'nin, yani regresyon katsayısı, sabit ve hatanın nasıl hesaplandığına geçebiliriz. Bunları detaylı olarak anlatalım.